Kızı kaldırıyoruz.
Gitmedi, bekliyor. Gitti. Tamam.
Yürüyün.
Vedat abi.
Hayda.
Tuğçe ablaya mı geldiniz?
Hadi yaylan. Yaylan hadi. Hadi.
Vedat abi, kardeşini buldun mu?
Lan meczup demeyeceğim, ezeceğim ben bunu ya.
Ya bırak şu garibanı. Lan oğlum sen de bas git. Sinirlerimiz bozuk zaten, pilot kayıp. Hadi.
Pilot abiyi Tuğçe ablanın evinde mi arıyorsunuz? Burada olsa görürdük zaten biz.
Lan oğlum. Bak işin gücün yok mu senin ya? Ha? Hadi işine hadi. Hadi.
Niye kızdın sen bana şimdi? Ben ne dedim sana? Küstüm ben size. Konuşmuyorum. Gidiyorum.
Hasbinallah.
Sevda ne oldu?
Ya yok bir şey, önemli değil.
Bir bakayım bir.
Tam önemli değil ya.
Sen adli tıpta mıydın bütün gece?
Ya evet. Sabaha kadar kardeşinin sonuçlarını bekledik. Ceset kardeşine ait değilmiş, biliyor musun? Ali o kadar çok sevindi ki. Ben de çok sevindim.
Çok şükür. Aile. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ne kadar kızsan da, üzülsen de vazgeçemiyorsun.
Birileri ailesini mi özlemiş? Sen yoksa annen yurt dışından gelmiyor diye gönül mü koyuyorsun?
Sanırım. Ya sen boş ver onu da. Ceset kardeşine ait değilse ne olmuş? Yani en son 20 sene önce görmüş kardeşini. Ya gerçekten öldüyse?
İnşallah ölmemiştir. Ali bir kez daha kardeşinin ölüm haberini kaldıramaz.
Ay kızım beni de dağıttın ya. Bizim ajansa gitmemiz lazım. Bizi bekliyorlar. Hadi kalk.
Tamam. Tamam, hemen bir duşa gireyim. Sonra çıkalım.
Kahve yapayım mı?
Olur.
Hocam, bu Vedat abi var ya, kardeşini Tuğçe ablanın evinin orada arıyor.
Hı.
Ben burada yok, biz olsa görürdük dedim. Sen işine bak falan dedi. Sence Pilot Bey oralarda olabilir mi hocam?
Telefonunu verir misin?
Buyur hocam.
Aç şunu Sevda. Hadi aç. Sevda, Tuğçe'de misin?
Evet, ne oldu?
Hemen o evden çıkın.
Niye, ne oldu ki?
Sevda soru sorma. Acele et. O evden çık.
Tamam, tamam çıkıyorum.
Bak dışarı çıkmayacaksın. Üst katlara doğru çık. Telefonu sakın kapatma. Ben gelene kadar da sessizce bekle.
Tamam.
Kapı mı çaldı?
Evet.
Sakın kapıyı açmayın. Ben gelene kadar kimseye kapıyı açmayın.
Tuğçe kapıyı açma. Ne oluyor be? Geldiler. Ali geldiler, ne yapacağım? Tuğçe kapıyı açtı.
Tamam. Kapıyı kilitle. Saklanabileceğin bir yere gir.
Ali kim bunlar? Kim bunlar, ne istiyorlar benden?
Sesini.
Sevda nerede?
Kimsiniz siz, ne istiyorsunuz benden?
Sevda nerede dedim?
Sevda. Sevda. Sevda çıktı. Sevda yok.
Ayağa.
Ali geldiler. Geldiler. Tuğçe içeride kaldı.
Sakın korkma Sevda. O adamlar. Yine pilotun adamları.
Ne istiyorlar bizden?
Sen sadece sakin ol. Şimdi kurtaracağım o adamların elinden.
Sevda!
Ali geldi, kapıyı zorluyor.
İçeridesin biliyorum, aç kapıyı. Aç dedim!
Sevda!
Defol git! Bırak! Bırak! Gelmiyorum! Bırak! Defol git! Defol!
Sana!
Geçsene! Geçsene!
Bırak!
Sevda! Sevda!
İmdat! Buradayım, yardım edin imdat! Yardım edin, buradayım. Buradayım. İmdat!
Tuğçe! Sakin ol. Sakin ol. İyi misin sen? Söyle, Sevda nerede?
Kapıyı açtım, üstüme saldırdılar. Sevda, ben engel olamadım. Sevda'yı götürdüler.
Vedat! Ulan Vedat!
Ali! Ali! Ali, Sevda'yı kaçıranlar seninle konuşmak istiyor.
Hata yapıyorsun Vedat. Sevda'yı bırak.
Yalanlarla yol alamazsın hoca. Ne olursa olsun pilotu geri alacağım. Kardeşimi vermen için 2 saatin kaldı.
Bak, Sevda'ya en ufak bir zarar gelirse yaşayacak tek bir saniyen kalmamış demektir.
Eğer pilotu öldürdüysen onun bedelini ağır ödeyeceksin. Önce kızı öldüreceğim. Sonra da senin için geleceğim hoca.
Vedat. Bak, pilotun kaçırılmasıyla benim bir ilgim yok. Bunu kaç defa söyledim sana. Ölüme davetiye çıkarıyorsun. Şimdi hemen Sevda'yı bırak.
Ben diyeceğimi dedim. 2 saatim var. Ya pilot gelecek ya da bu kız ölecek.
Ne oldu hocam?
Sevda'yı kaçırdılar.
Kim?
Vedat ve adamları.